e, bu petler geldi. Şimdi iki beş diyelim. Aynen bunları takacak. Şimdi nereye gidelim? E, teleport alalım Forest'e. Şuraya bir gidelim. Evet. on beş bin diamond oldu. Nasıl ya? Heh. Elmas düşmüş. Tamam. Bir de şuraya bir saldıralım. Evet. Sonra buraya bir saldıralım. Buraya bir saldıralım. Buraya bir saldıralım. Sonra her yere saldırıyoruz arkadaşlar. Şu para toplamayı arttırmam lazım benim. Şurada hemen bir elmas kasılalım. Şu an çok hızlı kasıyoruz arkadaşlar. Kasaya da saldıralım. Oyun şu an kasıyor arkadaşlar. Bayağı bir kasıyor. Şimdi şuradan hemen şunları arttıralım arkadaşlar. Ee, Orbs Recharge arttıralım. Zaten ucuz. Ee, bizim hızımızı arttıralım. Tamam. Şu an iyi arkadaşlar bayağı bir. Diye düşünüyorum. Şimdi bunu buraya atalım. Tamamdır. Şimdi biraz daha iyi toplayacaklar galiba. Aynen. Şimdi şuraya açalım hemen. Buraya açalım. Açtık. Çok kısa sürecek zaten arkadaşlar. Oyuna bakalım kaç dakikada bitireceğiz arkadaşlar. Şimdi buraya açalım. Çok hızlı ilerliyoruz şu an arkadaşlar. Hatta şu an e, ne olduk? Impossible olduk arkadaşlar. Şuradan coins falan da açalım arkadaşlar. Şekilde damage. Coins. Nerede o? Bundan da basalım. Bundan da. Zaten bu, bu hesabı bir daha kullanmayacağım için arkadaşlar. Hiç işime yaramayacak. Ama yine de basalım. yüz otuz yedi milyon paramız oldu arkadaşlar. Evet, son birkaç harita. Şu anda kaç tane Ultra Boost falan geliyor ya. Şunları gene basalım varsa. Aa, onlar zaten şeymiş. Tamam. Daha hala geliyorlar. Süper Lig Activate. Onlara bastım ya arkadaşlar daha demin. Ve son adından bir önceki ada. Burada da hemen kıralım. elli milyon diyor ve bizde şu anda bayağı bir para var. Burayı da kıralım hemen. Burayı da oyunun en iyi petleri değil ama arkadaşlar güçlü petler bunlar da bayağı, yani yirmi dört milyarlık falan petler. beş yüz milyonumuz oldu.
Ve son kere burayı da kırdık. Evet, bunu buraya fırlattım. Hı hı. Ve bunu da kırdık. Bunu böyle kırıyorum arkadaşlar. Şu anda milyarlar geliyor tabi. on milyarımız oldu neredeyse. Artı bir pet geldi. Ama kullanmayacağımız için zaten. Şurayı da açalım hemen. Burada da çok hızlı bir şekilde gelişeceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Hemen gidelim. Bim, bum. Evet, geldik. Ee, burada hemen şu şekilde gelişeceğim arkadaşlar. Şuradakileri hemen kırarsam zaten. Şurayı açmam lazım diye düşünüyorum. Benim burada kaç verecek? Ee, on beş, bir, otuz. Tamam, hemen kasılalım şurada. Şurada, şuraları hemen kıralım. İlk arena ne kadar tam hatırlamıyorum arkadaşlar. O yüzden şu şekilde yapalım, hemen şuraları kıralım. Ee, buralarda da bakalım, şuraya hemen gidelim. Buraya bakalım fiyatına. doksanlarda olabilir. Ha, seksen beşmiş, evet. Hemen yirmi altı bin kasılalım arkadaşlar. Aynen kasıldık. Sonra belki biraz daha gerekecek. Bu arada ben tek tek mi gönderiyordum petleri? Ee, şöyle yapalım. Tamam. Gidelim hemen arkadaşlar. Şu ilk yerde kasılalım hemen. Zaten hızlı hızlı kıracağız orayı da. Evet, burası. Kaç kaç verecek burası bilmiyorum. En son ne gideceğim direkt. Collector bir olduk. E, pardon iki. O bayağı bir ilerledik bu arada arkadaşlar. bir milyar, iki milyar, üç milyar. Tamam, hemen gidelim. Ay, milyon bunlar, pardon arkadaşlar. Tamam, hemen gidelim arkadaşlar. O yeri de açalım. O yer kaç milyondu? Ee, tam hatırlamam ama arkadaşlar hemen gidip açalım orayı da. Oyun sesini açmadım maalesef arkadaşlar. Çünkü bazen fazla falan olabiliyor, o yüzden yüz elli milyonmuş. Tamam. Burayı açalım. Burayı da açamıyoruz. Burası on sekiz milyon. Burada ne var? Ha, buradaki kasadan kasılalım aynen. Şuradakinden. Buradan daha hızlı kasılacağız arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. Hemen alalım şöyle. Çok az daha biriktirelim.
Çok az kaldı arkadaşlar ve aynen burayı da aldık. Hemen gidelim. O yeri de açalım arkadaşlar. Son birkaç dakikamız kaldı videonun bitmesine. Çünkü artık neredeyse oyunu bitirmeye yaklaştık arkadaşlar. yüzde dokuz impossible'mışız bu arada. Buna kadar. Aynen burası yüz elli milyonmuş. Tamam. Şimdi buraya hemen kıralım şöyle bir kere. Bir kere kırdığımızda zaten parası gelecek diye düşünüyorum oranın. Evet geldi. Burası yedi yüz yetmiş yedi milyonmuş. Ben burayı e, diğer tarafı öyle sanmıştım. Hemen burayı da şu şekilde kıralım. Şu şekilde hemen kıralım. Rainbow bir pet verdi. Bunu da eskiden abi Rainbow değilmiş. Normalmiş. Hemen yedi buçuk milyar biriktirelim. Golden Empire falan açabiliyorsun diyor. Bizim işimize çok gerekli değil bunlar. Hemen biriktirelim parayı. Ve birikti gördüğünüz gibi. Gidelim. Ee, nerede de o? Glider'da olması gerekiyor. Gidelim. Hemen şey yapacağız arkadaşlar şimdi. Aynen burası. Gerçekten çok hızlı geliştik. Şimdi buradan buraya kıralım. Bura kaç para verecek zaten bize? Ve hemen ilk paramızı versin. Tamam. yüz K verdi. Bir yüz K daha ver. seksen yedi K. Tamam iyi. Gidelim hemen şuraya açalım. Evet. Ve fırladık arkadaşlar. Şöyle. Oyun sesini bir açayım bakalım olacak. Neyse kapattım. Şimdi yüz doksan altı bin tamam. Hemen şuraya açalım elli bine. Ve burada da hemen biriktireceğimizi düşünüyorum o aynı parayı. Steampunk'a geçip bırakacağım arkadaşlar videoyu. Gerisini belki çekerim. Çünkü daha üç kademe daha var. Belki buraya bile geçemem.
Biraz zor kasılıyor arkadaşlar burada. Ama kasıldık bile neredeyse. altı yüz yirmi beş K, bir on K'da. Evet. Ve arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Maalesef ki bu kadar bir video çekebildim bugünlük. Ee, görüşürüz. Bay bay. Gerisini belki çekerim.